Birinci İbrahim Dönemi. Birinci İbrahim, akıl sağlığı yerinde olmadığı için devlet yönetiminde Kösem Sultan etkili oldu. Bu dönemde yirmi dört yıl sürecek Osmanlı-Venedik Savaşları başladı. Birinci İbrahim, Yeniçeri ayaklanması sonucunda tahtı yedi yaşındaki oğlu dördüncü Mehmet'e bırakmak zorunda kaldı. dördüncü Mehmet Dönemi Siyasal Olayları. dördüncü Mehmet tahta çıktığında Osmanlı-Venedik Savaşları sürüyordu. dördüncü Mehmet'in çocuk yaşta olması nedeniyle Hatice Turhan Sultan yönetimde etkili oldu. dördüncü Mehmet yönetimi annesinin ve vezirlerin elinden aldıktan sonra devletin kötü gidişine son vermek için Köprülü ailesini göreve getirdi. Şimdi dördüncü Mehmet döneminde Köprülüler dönemini inceleyelim. dördüncü Mehmet devletin gidişatını durdurmak için Köprülü Mehmet Paşa'ya sadrazamlık teklif etti. Köprülü Mehmet Paşa bu görevin kabulü için bazı şartlar öne sürdü. Bu şartlara baktığımızda devlet yönetimiyle ilgili padişaha sunacağı önerilerin kabul edilmesi, atama ve görevden almalarda kendisine baskı yapılmaması, vezirlerin tarafsızlığına engel olunmaması ve söylentilere inanılmaması, kendisi hakkında şikayet olursa savunması alınmadan işlem yapılmaması. Köprülü Mehmet Paşa'nın bu şartları savunmasının nedeni ise rahat ve güvenilir bir çalışma ortamı yaratmaktı. Bu şartlar padişah tarafından kabul edilerek Köprülüler devri başladı. Köprülü Mehmet Paşa'dan sonra aynı aileden gelen Fazıl Ahmet Paşa, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve Fazıl Mustafa Paşa da Vezir-i Azamlık görevinde bulundu. Köprüler dönemi Osmanlı-Avusturya ilişkileri. bin altı yüz altı Zitvatorok Antlaşması ile sağlanan iki ülke arasındaki barış ortamı Avusturya'nın desteklediği Rakoçi'nin Eflak ve Boğdan beyleriyle anlaşarak Lehistan tahtını ele geçirmek için isyan etmesiyle bozuldu. Köprülü Mehmet Paşa sefer düzenleyerek Erdel, Eflak ve Boğdan beylerini değiştirdi. bin altı yüz altmış ikide sefere çıkan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa da Uyvar Kalesi'ni fethetti. Avusturya'nın barış istemesi üzerine Vasvar Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre Uyvar ve Neograd kaleleri Osmanlılar'da kalacak, Erdel Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak, Osmanlı Devleti ve Avusturya Erdel'den kuvvetlerini geri çekecek, Avusturya iki yüz bin kuruş savaş tazminatı Osmanlı Devleti'ne ödeyecektir. Kararı alındı. Köprüler döneminde Osmanlı-Avusturya ilişkilerinden sonra şimdi de Osmanlı-Venedik ilişkilerine bakalım.
Venedik'in elinde bulunan ve Malta korsanlarının olduğu Girit Adası, Osmanlı Devleti'nin Akdeniz egemenliğiyle Mısır deniz yolunun güvenliğini bozmaktaydı. Hacca giden bazı devlet adamlarının gemisi saldırıya uğrayınca Osmanlı donanması Girit'in Hanya limanını fethetti. Venedik de Çanakkale Boğazı'nı abluka altına aldı. Girit Savaşı belirli süreden sonra Osmanlı-Haçlı mücadelesine dönüştü. Girit'in fethi bin altı yüz altmış dokuzda Sadrazam Köprülü Fazıl Ahmet Paşa döneminde gerçekleşti. Köprüler döneminde Osmanlı-Venedik ilişkilerinden sonra şimdi de Osmanlı-Lehistan ilişkilerine bakalım. Lehistan'ın Osmanlı yönetimindeki Ukrayna Kazaklarına saldırması ve Hotin Antlaşması'nı bozması nedeniyle Osmanlı Devleti Lehistan seferine çıktı. Bu sefer sırasında Lehistan Kralı'nın barış istemesi üzerine Bucaş Antlaşması yapıldı. Bu anlaşmaya göre Podolya Osmanlı Devleti'ne bırakılacak, Ukrayna Kazakların yönetimine verilecek, Lehistan yıllık yirmi iki bin altın vergi verecek, Avusturya iki yüz bin kuruş savaş tazminatı ödeyecek kararı alındı. Osmanlı Devleti bu anlaşmayla Batı'da son kez toprak kazanmış oldu. İkinci Viyana Kuşatması. Avusturya, Orta Avrupa'da güçlü konuma ulaşmak için Macaristan'ı almak istedi. Katolik olan Avusturya, Protestan olan Macaristan'ı dini ve siyasi baskıya başladı. Bunun üzerine Macaristan, Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bu isteği kabul ederek padişah olan dördüncü Mehmet'i savaş için ikna etti. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Viyana'yı kuşattı. Eflak, Boğdan, Erdel ve Kırım kuvvetleri Osmanlı ordusuna destek oldu. Avusturya İmparatoru ise Avrupalı devletlerden yardım istedi. Papa'nın teşvik ettiği Haçlı ordusuna Alman, Fransız ve Lehistan kuvvetleri katıldı. İki ay süren kuşatmada Osmanlı ordusu ağır yenilgi aldı. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ordunun ağırlıklarını Viyana önlerinde bırakıp Belgrad'a çekildi. Bu kuşatma sonucunda Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki ilerleyişi sona erdi. Bu yenilgiyle Türklerin Sakarya Savaşı'na kadar sürecek olan geri çekilme süreci başladı. Ayrıca bu yenilgi sonucunda padişah Sadrazam Kara Mustafa Paşa'yı idam ettirdi. İkinci Viyana yenilgisi Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan atma girişimlerini artırdı. Papa'nın destek olduğu Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta devletlerinin de katıldığı Kutsal İttifak kuruldu.
Bu ittifak sonrasında Avusturya ordusu Erdel ve Macaristan'a, Lehistan ordusu Podolya'ya, Venedik donanması Dalmaçya ve Mora kıyılarına saldırdı. Bu savaşlarda alınan yenilgiler üzerine Padişah dördüncü Mehmet, Yeniçeriler tarafından tahttan indirilerek yerine kardeşi olan ikinci. Süleyman tahta çıkartıldı.